Merhaba arkadaşlar. Ee, Free Fire'ın dördüncü yıl dönümüne özel yeni bir mistik geldi. Şimdi mistik mağazaya gireceğiz. Bu mistiğe özel arkadaşlar çekiliş de yapacağım. Bana yüzde seksen sekiz indirim çıktı. Bugün ben buradan e, önce oda kartlarını alacağım. Çekilişi de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlara e, Evo silah veya kıya-, erkek kıyafeti veya kız kıyafetini alacağım arkadaşlar. beş kişiye yapacağım bunu. Öncelikle ben buradan atölye fişlerini alayım. Max diyelim. doksan elmas. Oradan ne alalım? Scar kutusu olması lazım. Mavi alev, yeşil alev, alfa, mega. Şu olacak. Scar'ı max alalım. Değiştir dedik. Ee, oda kartlarını ben almamış mıydım? Max'ta. Buradan bir on oda kartı, beş oda kartı daha alalım. Buradan alok çekilişi de yapabilirim arkadaşlar. Ee, buradan on tane daha alıyoruz. Atölye fişi seksen sekiz indirim çıktı. Harika bir şey. Alfa Mega. Buradan on tane daha alalım. Daha ne alabiliriz? Buradan güzel bir şey yok. Ee, arkadaşlar çekiliş şöyle olacak. Bu videoyu izliyorsanız zaten e, bu videonun altına katıldım yazacaksınız. İstediğiniz ne varsa böyle çekilişte çıkan beş kişiye buradan ya on tane Evo Silok kutusu veya kostüm çıkacak. E, alok alacağız. beş kişiye ne isterse bunların bir tanesinden alacağız. Bakalım daha ne alabiliriz? M on dört kalsın. Ee, şey alalım. Max'te. Başka ne var? Buradan alabileceğimiz mevcut ücret değiştir diyelim. yüz yetmiş dokuz elmas. Kıyafeti de alalım arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş merak ettim. Aç diyelim. Kuşanalım arkadaşlar. Kasadan kuşanalım onu. Nasıl bir kıyafetmiş?
Tay chân đâu hết rồi nào?
Misti'ye gelen kıyafette böyle bir şeyler arkadaşlar.
Tay chân đâu hết rồi nào?
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.